Mukaddes kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz. Zira onlar diridirler. Ancak siz bunu bilemezsiniz buyuruyor. Manevi bakımdan böyle şerefli bir makama ulaşmak, şehadetle müşerref olmak dünyada her kula nasip olmaz. on beş Temmuz gecesi darbeye direnen vatandaşlarımızdan iki yüz elli iki şehidimiz, evet, bu müjdeye mazhar oldu ve şehitlikle şereflendi. Şehitlerimizin yanı sıra iki bin yedi yüz kırk insanımız da o gece yaralanarak gazi oldu. Rabbim peygamberlikten sonra en yüce mertebe olduğu bildirilen kahramanların hepsinden razı olsun diyorum. Aynı şekilde her biri birer fedakarlık ve cesaret timsali olan gazilerimize de Mevla'dan hayırlı, sağlıklı ve bereketli ömürler diliyorum. Yine bu vesileyle o gece televizyondan yaptığımız çağrıya icabet ederken sokaklara, meydanlara, havalimanlarına akın eden, uçakların, helikopterlerin karşısına korkusuzca dikilen, kurşunlara karşı göğüslerini siper eden, ellerinde bayraklarıyla bir istiklal şöleni yazan tüm kardeşlerime şahsım ve milletim adına bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Hainlerin başarısız, milli iradenin muzaffer olması için tüm kalpleriyle dua eden yurt dışındaki vatandaşlarıma ve gönül coğrafyamızdaki milyonlarca Türkiye sevdalısı kardeşimize ve buradan ayrıca teşekkür ediyorum. on beş Temmuz gecesi darbeciler karşısında canlarını ortaya koyan Türk Silahlı Kuvvetlerimizin, emniyet birimlerimizin ve Milli İstihbarat Teşkilatımızın şerefli mensuplarına hasreten teşekkürlerimi iletiyorum.
O gece adeta abideleşen kurumlarımızdan biri de parlamentomuzdu. Türkiye Büyük Millet Meclisi o gece halkın meclisi olduğunu, milli iradenin temsilcisi olduğunu bir kez daha göstermiştir. Milletvekillerimiz savaş uçaklarının sonik patlamaları ve tepelerine yağan bombaları aldırmadan korkusuzca görevlerini yerine getirmişlerdir. yüz dört yıl önce yedi düvele direnerek galip gelen Gazi Meclis on beş Temmuz ihanetinde bu defa emperyalizmin kuklalarına dur demiştir. O gece ikinci kez gazilikle şereflenen meclisimizin hangi siyasi partiden olursa olsun tüm değerli mensuplarına tekrar teşekkür ediyorum. Şüphesiz her toplumda kahramanlar gibi unutmayın, korkaklar da bulunur. Her millette vatanını canından çok sevenler gibi ruhlarını bir dolara satacak kadar ucuzlaşanlar da olabilir. on beş Temmuz'da ülkemiz içinde ve dışında sayıları çok sınırlı da olsa maalesef darbe girişiminin başarıya ulaşmasını isteyenler de vardı. Tanklara selam duranları, darbecilere alkış tutanları, sala okuyan din görevlilerimize saldıranları ve FETÖ'cü hainlere destek verenleri bugün bir kez daha utançla hatırlıyoruz. Rabbim böylesine karanlık bir geceyi bir daha milletimize yaşatmasın diyorum. Şunun bilinmesinde fayda görüyorum. Yurt dışındaki şarlatandan emir alarak pis ellerini vatanımıza uzatan FETÖ'cü alçaklar döktükleri kanla tarihimize kara bir leke olarak geçtiler. Modern dönem haşhaşilerini ne biz affedeceğiz ne de iki yüz elli iki evladını bir gecede kara toprağa veren milletimiz affedecektir. Ülkemize, milletimize ve milli iradenin temsilcisi olan hükümetimize kasteden bu ihanet şebekesi değil sekiz yıl, seksen yıl sonra bile nefretle anılacaktır.
Daha önce de ifade ettim. Bugün altını çizerek tekrar sorguluyorum ve vurguluyorum. Zalime merhamet, mazluma zulümdür. Sadece şu an bulunduğumuz bölgede yirmi dokuz insanımızı şehit edenlere, henüz on beş on altı yaşındaki gencecik evlatlarımızı acımasızca bizden koparanlara, devletin namusuna emanet ettiği silahları millete doğrultup masumları katledenlere, Gölbaşı'nda, Ankara Emniyetinde, Genelkurmay'da nice aslan parçasının kanını dökenlere merhamet edersek Allah korusun şehitlerimizin ruhlarını muazzeb ederiz, kahraman gazilerimize mahcup oluruz. Üzerinden sekiz sene geçmesine rağmen acımız da öfkemiz de tazedir. FETÖ'yle ve vesayetle mücadele azmimiz ilk günkü kadar diridir, güçlüdür, ayaktadır. Allah'ın izniyle bu kararlılığımızdan hiçbir surette taviz vermeyeceğiz. Milli irade ve demokrasi düşmanlarıyla mücadelemizi çok kararlı biçimde sürdürürken hukuk ve adaleti mutlaka gözetecek, mağduriyetlerin önüne geçecek, masumlarla mücrimleri ayırmaya azami itina göstereceğiz. FETÖ'cü alçakların kurduğu sinsi tuzaklara düşmeden, vatandaşla devlet arasında yeni kırgınlıklar oluşturmadan son darbeci de yargıya hesap verene kadar inşallah bu süreci hassasiyetle yürüteceğiz. Mevla ülkemizi ve milletimizi korusun. Bizlere bir daha böyle acılar, böyle felaketler yaşatmasın diyorum. Kıymetli kardeşlerim, on beş Temmuz gecesi sadece bir işgal girişimini püskürtmedi. Aynı zamanda istiklal ve istikbalimize de sahip çıktı. Bakınız, o gece FETÖ'cü hainler sadece bizi ve aile efradımızı hedef almadı.
O gece sadece AK Parti ve hükümetimiz hedef alınmadı. O gece sadece devletimizin güvenlik birimleri, T R T, TürkSat, basın yayın kuruluşlarımız hedef alınmadı. on beş Temmuz gecesi topyekün Türkiye'miz hedef alındı. Bekamız hedef alındı. Bizi asırlardır ayakta tutan kardeşliğimiz hedef alındı. bin yetmiş birden bu yana gelen millet ve devlet varlığı çökertilmek istendi. Hedef şahsımızla ve ailemizle birlikte tüm milletimizdi. seksen beş milyonun bütün fertleriydi. Taşeron olarak kullandıkları FETÖ'cüler eliyle Türkiye Cumhuriyeti'ne diz çöktürmeyi, milletin iradesine zincir vurmayı amaçlıyorlardı. FETÖ'yü sureti haktan göstererek kırk yıl boyunca bunun için beslediler, büyüttüler, bunun için himaye ettiler, yurt dışında önünü açtılar. on beş Temmuz sonrası ortaya koyduğumuz klasörler dolusu delile rağmen darbecileri ve elebaşlarını bunun için ısrarla desteklemeyi sürdürdüler. Çatışma, zulüm ve kıtlıktan kaçan mazlumlara bir lokma ekmeği dahi çok görürken FETÖ'cü hainleri bunun için bağırlarına bastılar. Türkiye'de darbeye karışmış, insanımızın kanını dökmüş, millete kurşun sıkmış teröristler, bize sürekli demokrasi dersi veren Batı başkentlerinde işte bunun için ellerini kollarını sallayarak serbestçe gezebiliyorlar. İşte bunun için bizler de Cumhur İttifakı'yla birlikte önemli adımı attık ve gerekli tedbirlerimizi oluşturduk. Darbecilere kol kanat germeyi, bize hukuk ve adalet diyerek yutturmaya çalışıyorlar. Oysa ellerinde masum kanı olan FETÖ'cülere gösterilen musamahanın ne hukukla ne demokrasiyle ilgisi vardır. FETÖ'ye arka çıkılmasının tek sebebi on beş Temmuz gecesi kullandıkları bu piyonu Türkiye'ye karşı projelerinde yeniden önümüze sürmektir. Şunun da çok net bilinmesini isterim. bin dokuz yüz altmıştan beri ülkemizde yapılan darbelerin arkasında kimin eli varsa aynı üst akıl on beş Temmuz ihanetinde de tüm unsurlarıyla devredeydi. on beş Temmuz'un işaret fişeği esasında bizim One Minute çıkışımızdan hemen sonra atıldı.
Şahsımızın ve hükümetimizin Filistin davasına sağladığı güçlü destek, küresel Siyonist lobi ve onların içimizdeki etki ajanlarını rahatsız etmişti. Türkiye dış siyasette bağımsız hareket etmeye başladıkça bu odakların tedirginliği ayyuka çıktı. Önce yedi Şubat MİT krizi, ardından Gezi olaylarıyla iktidarımızı alaşağı etmeye kalktılar. Akabinde on yedi yirmi beş Aralık emniyet, yargı, darbe girişimiyle hükümetimize karşı hamle yaptılar. Yine bu arada farklı yöntemlerle rahatsızlıklarını ifşa ettiler. Bunların hiçbirinde muvaffak olamayınca on beş Temmuz'da son kozlarını oynadılar. Biz milletimizle sırt sırta vererek işte bu sinsi planları yırtıp attık. Gençlerimizin şu gerçeğini özellikle görmesini istiyorum. Tıpkı Çanakkale'de, tıpkı İstiklal Harbimizde olduğu gibi on beş Temmuz gecesi de milletin istiklalini yine milletin azim ve kararlılığı kurtarmıştır. on beş Temmuz tüm zorluklara rağmen kazandığımız Kurtuluş Savaşımızdan sonra milletimizin son bir asırda yazdığı en büyük destandır. on beş Temmuz on yıllar boyunca gururla anlatılacak bir direniş olma yanında milletimizin küllerinden yeniden doğuşunun da hikayesidir. Tüm bunlarla birlikte on beş Temmuz ülkemiz, milletimiz ve demokrasimizin hakiki dostlarının ortaya çıktığı bir turnusol işlevi görmüştür. Gençler, lütfen bunları hafızanıza adeta nakşedin. Bakın o gece iş başa düşünce ellerinde bayraklarıyla sokaklara koşanların yanı sıra ikbal peşinde koşanları da gördük. O gece çıplak elleriyle tanklara meydan okuyanlarla birlikte tankların arasından sıvışıp kaçanları da gördük.
O gece hangi siyasi partiden olursa olsun tek yürek, tek bilek olanlarla birlikte milletimizin ezeli kardeşliğini dinamitlemeye çalışanları da gördük. O gece sabaha kadar milletimizin zaferi için dua edenlerle beraber darbecilerin galip gelmesini dört gözle bekleyenleri de gördük. Kıymetli misafirler, on beş Temmuz'da hem ülkemizin nasıl bir badire atlattığını unutmamak, hem de milletimizin darbecilere ve arkasındaki güçlere karşı verdiği mücadeleyi unutturmamak, şehitlerimize karşı vefa borcumuzun bir gereğidir. Bu anlayışla on beş Temmuz etkinliklerinin ana temasını milletin zaferi olarak belirledik. Burada olduğu gibi farklı programlarla milletin zaferini manasına uygun şekilde idrak etmeye çalışıyoruz. İşte sabah İstanbul Şehitler Köprüsü'nün hemen girişinde ilk programımızı yaptık. Ardından buradayız. Ve bu arada Türkiye'nin seksen bir vilayetinde bu programlar devam ediyor. Geleceğimizin teminatı gençlerimizin on beş Temmuz'u anlamalarını, içselleştirmelerini, o gece asil milletimizin yazdığı eşsiz mekanla ve eşsiz destanlarla gurur duymalarını arzu ediyoruz. Birileri rahatsız olsa da biz şuna yürekten inanıyoruz. Çanakkale ruhu nasıl bir asır boyunca milletimize rehberlik etmişse, on beş Temmuz ruhu da inşallah Türkiye yüzyılının inşasına öncülük edecektir. Ve Cumhur İttifakı olarak bunu ayakta tutacağız ve sürdüreceğiz. Kutup yıldızlarımız olarak bizlere tüm gençlerimiz yol gösterecek. Yeni Türkiye on beş Temmuz ruhunun üzerinde yükselecek. Her on yılda bir demokrasimizin askıya alınmadığı, milli iradenin sürekli varlık, yokluk tehdidiyle yaşamadığı, milletin egemenliğine kastetmeye kimsenin cüret edemediği, dış politikası bağımsız, ekonomisi güçlü, itibarı yüksek, küresel düzeyde çekim merkezi haline gelmiş bir Türkiye'yi inşallah inşa edeceğiz.
Geçmişteki tecrübelerden ders ve ibret alarak istikbalimizi şekillendireceğiz. Bunun için on beş Temmuz ruhuna sahip çıkmak çok ama çok önemlidir. Bakınız, bizim nazarımızda milletin iradesine kastedenler arasında hiçbir ayrım yoktur. Vatandaşa silah doğrultan kim olursa olsun, tıpkı on beş Temmuz gecesi olduğu gibi yine karşısında dimdik dururuz. Milletin sandıkta tecelli eden iradesine Allah'ın izniyle gölge düşürmeyiz. Leke sürdürmeyiz. Kimsenin el uzatmasına müsaade etmeyiz. FETÖ'cülerin kendilerini gizlemek için arkasına saklandığı milli manevi değerlerimizin örselenmesine de izin vermeyiz. Türkiye'nin ve Türk demokrasisinin bir daha asla yirmi yedi Mayıs, on iki Eylül, yirmi sekiz Şubat ve on beş Temmuz vari saldırılarla karşı karşıya kalmaması için gereken her türlü tedbiri alıyoruz, almaya da devam edeceğiz. Aziz milletim, kıymetli misafirler, tüm bu gerçekler apaçık ortadayken birilerinin on beş Temmuz kıyamına çamur atma çabalarını ibretle ve üzüntüyle takip ediyoruz. Birileri çıkıyor, uyduruk bahanelerle milletin heyecanını, gururunu ve zaferini paylaşmaktan imtina ediyor. Kontrollü darbe iftirası atarak başaramadıklarını on beş Temmuz arefesinde meclisimizin gazi kimliğine saldırarak yapmaya çalışıyorlar. Kimse kusura bakmasın. Ama adı, sanı, ünvanı ne olursa olsun, her kim on beş Temmuz'a laf söylüyorsa hedefi millettir, demokrasidir, milletin sarsılmaz iradesidir. Her kim milletin zaferini küçümsüyorsa, tiyatro diyerek bühtan ediyorsa, asıl amacı FETÖ'cü efendilerine diyot, diyet borcunu ödemektir. Bunlar, açık söylüyorum, on beş Temmuz gecesi milletten yedikleri tokadın acısını bir türlü unutmayan zavallılardır. Biz bunlara prim vermedik, vermeyeceğiz. Milletimiz de engin ferasetiyle bu söylemlerin arkasındaki sinsi niyeti görmektedir. Bugüne kadar FETÖ'ye ve FETÖ'yü de kullanan üst akla yaranmak için her şeyi yaptılar, her türlü iftirayı attılar. Ancak ne yaptılarsa tam sekiz yıldır emellerine ulaşamadılar. İnşallah hiçbir zamanda ulaşamayacaklar. O gecenin asıl kahramanı olan milletimiz iradesine sahip çıktığı gibi tarihe altın harflerle yazılan zaferine de sahip çıkacaktır. O gece hemen yanı başımızda şehit düşenlerin fedakarlıklarını önemsiz göstermeye kimsenin gücü yetmez. İnşallah biz de on beş Temmuz'un unutturulmasına da birilerinin istismar aracı haline gelmesine de müsaade etmeyeceğiz. Her on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nde seksen beş milyon el ele, yürek yüreğe, gönül gönüle vererek hem kahraman şehitlerimize yad edeceğiz hem de bu önemli günü hakkıyla idrak edeceğiz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Bu gece buraya gelerek on beş Temmuz ruhunu yücelttiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. on beş Temmuz şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet, ailelerine ve milletimize başsağlığı diliyorum. Kahraman gazilerimize teşekkürlerimi sunuyorum. Sizleri tekrar sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Zat-ı devletlerini bir süre daha sahnede misafir etmek istiyoruz. Programımızın bu bölümünde Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli, Sayın Cumhurbaşkanımıza yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i hediye edeceklerdir. Kendilerini sahneye davet ediyorum efendim.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'ye çok teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız, programımız burada sona ermiştir. Çok teşekkür ediyoruz. Sizleri saygılarla uğurluyoruz saygıdeğer hanımefendiyle birlikte. Ayrıca Gazi Mekan Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ni katılımlarıyla onurlandıran tüm konuklarımıza teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Arkadakileri.